Kahramanmaraş sokaklarında sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ekonomiye yönelik olacak. Vatandaşlarımıza aldıkları maaşları ve telefon markalarını soracağız. Aldığın maaşı ve telefonun markasını öğrenebilir miyim?
Aldığım maaş asgari ücret, telefonun markası da Huawei.
Benim aylık gelirim 2000 TL. Telefon da Samsung.
iPhone 5, o da şarjı bitti. Çalışmıyorum. Ben dondurmacıyım. Arkadaş da ben de çalışmıyoruz. Sezonu bekliyoruz. İnşallah bu kriz kalkar. Kapılar da açılır. Ekmek paramızı öyle kazanıyoruz.
Samsung.
Samsung.
X5.
Aylık gelirin ve cep telefonu markanı öğrenebilir miyiz?
Ayım gelirim 2000 lira. Cep telefonum A50 Samsung.
Aylık geliriniz ve cep telefonu markanızı öğrenebilir miyiz?
Aylık gelirim 2,5. Telefon markası da Samsung Galaxy A20s.
Aylık gelirim 3000 lira. Telefonum LG 4 Bit.
Samsung J7 Prime 2. Şu an pandemiden dolayı düzensiz bir gelir söz konusu ama ortalama 4 3,5-4 bin TL arasında.
Gelirim asgari ücret. Cep telefonum da 6S iPhone.
Aylık gelirim şu an 2500. Cep telefonum da Oppo.